Arkadaşlar şimdi biz balon oyunu oynayacağız. Artık kim kimin balonunu patlatırsa o kazanacak. Şimdi bir de baba da gelecek. Hadi bakalım, gel bakalım babası, hadi hadi. 3 deyince başlayacağız. Tamam mı?
Bunlar nasıl bir şey böyle ya?
Vallahi yürüyemiyorum da.
Merhaba.
<laughs> Ayaklarımda yürüyemiyorum ben de. Hadi bakalım. Masal mı patlatıyor, baba mı? Yoksa annemi? Kesinlikle ben patlatacağım. Görüşürüz. Bekle dur, daha hadi başlamadık. 1, 2, 3 diyeceğiz. Bekle.
Aa.
<laughs>
İkimiz ortak.
Hayır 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 hayır, bana değil, durun. Durun durun, bana değil, bak kaçarım. <laughs> Bekle bir dakika. Ya bak baban çorap giymemiş bilerek herhalde.
Niye bilerek?
Rahat patlatmak için. <laughs> Çorap kayar.
<laughs>
Bir. Dur. Hazır değilim. <laughs>
Ama 3 deyince, annen 3 deyince hemen basacak. Uzak dur.
Hazır değilim. Hazır değilim. Ben şöyle mi geçsem, ne yapsam? Yok ya, şöyle geçeceğim.
Ya dur, ben burada olacaktım.
Bence masala yapalım, tamam mı?
Hayır.
Bence masala. Ya ben korkuyorum. Ben şurası daha güvenli galiba.
Hayır ya. Ya bu işi de bu.
<laughs> Güvenli liman bence burası. Şimdi dur. Şimdi değil. Ben yanlışlıkla şaka yaptım.
Haydi. 1, 2,
2.
İki.
3. Başladım.
<laughs> Oh, tekme attı bu. Hadi gel.
Masal, anne.
Dön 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 dön. Al sana, al sana. Hadi hadi.
Anne. Anne.
Bırak benim balonumu. Masal gel buraya.
Senin balonun bir tanesi sönmüş.
Sönmüş mü?
<laughs> Evet, sönüyor. Patlatmışız onu arada. <laughs>
Senin ayaklarını patlatmıştı, buraya gel. Masal gel buraya. Ya balonum. Balonum.
Boyumu söndü.
Oh parmağım. Masal. Ya pipini koparttın.
Aldım onu.
Elimde tutacağım. Ama ben eğlenmiş mi oldum?
Haydi Masal. Evet. Senin balonların gitti.
Ama bu patlamadı.
Patlamayabilir, ayağından çıktı. Sonuçta ayakta kalma.
Seninki patlatmam gerek. Ben tamam. Ben eğlenmedim ki, bana ne?
Ay, ya.
Çocuğu mu patlattın? Oh, oh, arkadaşlar beynim döndü.
Ah! Oh, patladı.
Oh, işte böyle patlaması gerekiyordu.
Bir tane kaldı.
İndirdim benimkini.
Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Masal, hadi anneciğim gel.
Gel. Gel, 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 gel. Burada, burada, burada.
Hadi komik olacak arkadaşlar, bir daha yapacağız. 1, 2, 3, Masal.
Hayır.
Gel.
Masal.
Gel, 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 gel.
Hayır. Hayır.
Gel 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 Masal. Masal. Sen buradan, ben buraya. Ay ay, ayağıma takıldı.
Hayır.
Patlamıyor. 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 Patlamayan balon yapmış kendisine.
Heh, yoruldum.
Patlamıyor.
Sabri harbi mi atlamıyor oğlum bu? Dur bakayım Masalcığım. Hazır mısın?
Evet.
Bir. Bu sizin için. İki. Haydi Masal zıpla.
<laughs> Balonu patlatamıyorlar.
Yok arkadaş. Arkadaş.
<laughs>
Patlamıyor.
Patlatamıyorlar.
İğnem nerede lan benim? Verin lan iğnemi.
Hayır.
Senin de balonun var bir tane.
Sabri. Ay, çok yoruldum ben ya. Ya benimkiler de güzel patladı. Masal ikimiz de oturalım bir anda.
<laughs>
Baba balon şekil değiştirdi.
Patlamayan balon. <laughs>
Hazır mısınız? Ay geliyor.
Masal.
Atla Masal. Olmuyor. Merak etme. Korkuyor da. Ben yapacağım. Masal. Olmuyor. Hazır mısın?
Ben hazırım da.
Şimdi zıplayacağım.
Hadi.
1, 2, olmuyor.
2, 3, şimdi. <laughs>
<laughs> Bir daha. 1, 2, siz de Masal bırak beni.
2, 3.
1, 2. Top nerede lan? <laughs> Masal arkaya mı almış? Olmuyor. Bir daha. Masal. Tut ellerini Masal'ın zıplasın. Arkadaşlar baba da korkuyor şu an. Patladı patlayacak. 1, 2, 3. Oğlum nasıl bir şey lan bu?
Ben kazandım. <laughs>
Ben pes edeceğim galiba, olmuyor. Bir daha Masal kalksın bakayım, ben deneyeceğim. Oturuyor da olmuyor. Oturuyor ama olmuyor. <laughs> Anneciğim, anneciğim o şu an elastik mi oldu derler. İyice gevşedi.
Evet. Ha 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 ha.
Gel buraya.
Beni de bacakta.
Ayağını ezdim. <laughs> Sabri oraya ben basacağım. Ay! <laughs> İyi diyecektim ve patladı sonunda, şükürler olsun.
Sonunda ya. Çak.
Çok korktum.
Çak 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 çak.
Ben
Ama
Aferin sana.
kazandım.
bununkini de patlatalım.
Oh. Oh.
Evet.
Haydi gel buraya. Tık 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 tık. Gel kız buraya, kaçma. <laughs> Kaçıyor ya.
Evet.
Gel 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 gel. <laughs> Korktu, öteki odaya gitti. <laughs> Hadi gel. Gel, oy nasıl sıcakladım ya, çok eğlenceliydi ama.
Evet.
Ama benimki hemen bitti.
Evet, benimkisi çok uzun sürdü.
Ya benim uzun sürmeliydi. <laughs> Aranızdaki en kıvrak bir. Gel kız. Gidiyor. Ne yapalım? O zaman bitirelim mi?
Evet.
Bitirelim. Sen patlamasın diye kaçıyorsun ama gelmek lazım. Ay! Beni kışkırtmaca yaptılar bunlar. Bakın şimdi.
Ya benimki de çıksın.
Niye yaptın? Masal gel babanın üstünde patlatalım onu.
Hadi. Gel.
Oy, çok yoruldum.
Zaten.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi
Kaç kaç.
Evet.
görüşmek üzere. Bu oyunumuzun sonuna geldik.
Veya kaçmayı
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. <laughs>